Açılış konuşmalarımız Sayın Osman Zaim, Proje Başteknik Danışmanımızın konuşması. Sayın Murat Ayhan Başaran, Çalışan Çocuklar Bölüm Başkanımızın konuşması. Sayın Ali Haydar Öner, Çankırı Valimizin konuşmaları. Sayın Enis Yeter, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşarımızın konuşmaları. Ardından ben Ayşe
Değerli konuklar, bizler projeyi başlatırken her zaman taşıdığımız endişe projelerin sürdürülebilirliği ve yaygınlaştırılabilirliği ile ilgilidir. Ancak Çankırı'da yaptığımız bu çalışma bu endişelerimizin de giderilmesine yardımcı oldu. Sayın Valimizin öncülüğünde Çankırı ilindeki tüm ilgili kuruluş ve kurumlar projelerimizi sahiplendi ve içselleştirdiler. Çocuk işçiliğiyle mücadele için kurumlar arası işbirliklerini geliştirdiler ve bizim hem ulusal hem de uluslararası platformlarda gurur ile anlattığımız en iyi örnek modellerin oluşmasına katkıda bulundu.
Saygıyla selamlıyorum. Bilindiği üzere Uluslararası Çalışma Örgütü'nün yüz otuz sekiz ve yüz seksen iki sayılı sözleşmelerinin onaylanmasını mütakip bölümümüz çalışmalarını mevzuat, mevzuatın uyumlulaştırılması ve Türkiye'de çocuk işçiliğinin en kötü biçimlerinin tespit edilmesi üzerinde yoğunlaştırmıştır. Çalışan Çocuklar Bölümü tarafından öncelikle en kötü biçimlerdeki çocuk işçiliği olmak üzere sorunun çözümüne yönelik bir uluslararası, ulusal program hazırlanmıştır. İlgili tüm kamu kurum ve kuruluşları ile sivil toplum
Başsavcımız, kamunun, yerel yönetimlerin, yargının, sivil ve mesleki toplum örgütlerinin, bilimsel kuruluşların değerli temsilcileri, muhterem katılımcılar. Dünyaya gelişteki farklılıktan ya da yaşam süresince karşılaşılan talihsizliklerden ötürü bazı çocuklarımız çalışmak zorunda kalıyorlar veya çalışmak zorunda bırakılıyorlar. Çankırı'daki sayıları az olmakla birlikte yapılan saptamalardan sonra gördük ki Çankırı'daki sorun da ihmal edilir ölçüde, nitelikte değil. Sayın Müsteşarımızın direktifleriyle Çankırı'da görevlendirilen arkadaşlarımız etkin bir işbirliğiyle, iletişimle bütün sivil ve mesleki toplum örgütlerinin katılımlarını sağlayarak nitelikli çalışmalar sergilediler ve çocuklarımız
Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, çocuk işçiliğinin en kötü biçimlerinin ortadan kaldırılmasına yönelik proje yok. İşte evlenme oranları düşük ya da çocuk yapma oranları düşük. Ve diyorlar ki biz işte yirmi sene, otuz sene sonra ne yapacağız? Ama Türkiye bunun tam tersine dinamik bir nüfus yapısına sahip. Bir genç nüfusa sahip. İşte bu dezavantaj gibi gözüken konu aslında bizim avantajımız. Ama hangi şartla? Eğer biz bu gençlerimizi, bu çocuklarımızı iyi eğitirsek.
Söz ve hitabet ustaları ve bu projeye sahip çıkan çok iki değerli konuğumuz konuşmuştu. Gerek Sayın Müsteşarımız Enis Yeter Bey, gerekse Çankırı Valimiz e, konunun ulusal boyutta ve politika düzeyinde nasıl ele alındığını, e, bu konuda neler yapılmakta olduğunu e, çok güzel biçimde verdiler. Daha sonra Sayın Baş Teknik Danışmanımız İLO kanadından Osman Zaim Beyefendi uluslararası boyutuyla ilgili bir takım bilgiler ve aydınlatıcı bilgiler verdiler bizlere ve en sonunda Murat Bey'in konuşmalarıyla birlikte aslında benim hazırladığım sunuşum güme gitti. Anlatacak hiçbir şey bırakmadılar. Hele böyle ustaların sözünün üzerine söz söylemek gibi bir e, yanılgıya düşmeyeceğim. O nedenle e, değerli başkanlarım ve benden önceki konuşmalar, konuşmacıların aktardıklarının üzerine çok fazla bir ayrıntı verme olanağı kalmadı. Ancak ben e, sayın başkanlardan aldığım bilgi çerçevesinde bugün için hazırladığım detaylı projemiz nedir? Bu projeyi kim finanse etmektedir? İşte Avrupa Birliği'nin finansmanıyla Uluslararası Çalışma Örgütü, yani Birleşmiş Milletler'in bir ihtisas
Kim yazıyor? Oralar. Veriyorlar, ben de kimseye vermiyorum.
Yakalamaya kadar harika.
Poz verelim. Bir saniye, bir saniye.